Milli kaleci Berke Özer, Lille'de gösterdiği performans sonrası Avrupa'nın önde gelen kulüplerinin dikkatini çekti. Resmi kurum, sezon başında Eyüpspor'dan Fransa Lig bir ekibi Lille'ye transfer olan milli kaleci Berke Özer, ortaya koyduğu performansla büyük beğeni topladı. Fransa ve Avrupa Ligi'nde kurtardığı penaltılarla penaltı canavarı olarak anılan başarılı file bekçisi, Avrupa'nın önde gelen kulüplerinin de radarına girdi. Resmi kurum, M I L A N I N yakın takibinde, La Gazzetta dello Sport'un haberine göre Manchester City'nin ardından Milan'da Berke Özer'i yakın takibe aldı. Milan'da forma giyen Mike Maignan'ın sezon sonunda bitecek olan sözleşmesiyle ilgili belirsizliği devam ettiği belirtilirken, ilk alternatifin Berke Özer olduğu aktarıldı. Milan, şu anki kalecisi Mike Maignan'ı da iki bin yirmi bir yılında Lille'den kadrosuna katmıştı. Resmi kurum, penaltılarda rakibi yok, UEFA Avrupa Ligi'nin altıncı haftasında İsviçre ekibi Young Boys deplasmanına çıkan Lille'de Berke Özer, ilk on birde başladığı maçta doksan dakika boyunca kalesini korumuştu. Young Boys'un kazandığı penaltıda topun başına Chris Bedia geçmişti. Kaleci Berke Özer, yirmi dokuz yaşındaki futbolcunun sol alt köşeye göndermek istediği meşin yuvarlağı uzanarak çelmişti. Dönen topu yine bir Young Boys oyuncusu tamamlamak istemiş ancak Özer, bu topu da çıkarmayı başarmıştı.